Bu kutlu haftada dur durak yok. Bir o salon, bir bu salon veya farklı bir mekan. Müftü Bey koşturuyor, personel koşturuyor. Nikah törenlerinin bitiminde bu defaki ziyaret yeri Validebağ Öğretmen Huzurevi. Hazırlıklar burada da önceden yapılmış. Pastalar, kurabiyeler, meşrubatlar, güller ve kitaplar getirilmiş. Hoş söyleşiler yapıldı. İlerleyen dakikalarda huzurevinin en yaşlılarıyla birlikte kutlu doğum pastası kesildi. Müftü Bey, ebru çalışması yapılmış bir tabloyu müessese müdürüne takdim etti. Pastalar yenildi ve büyüklerin kutlu doğum haftası münasebetiyle hayır duaları da alınarak buradan da müsaade istendi. Kutlu doğum etkinlikleri çerçevesinde bu kez bir salondayız. Gençlerden Sevgiliye Selam ismiyle duyurusu yapılan program besbelli ki iyi hazırlanmış. Bakalım gençler Ufuk Nebi'yi nasıl selamlayacaklar? Salona girildiğinde iyi bir hazırlığın yapıldığı göze çarpıyor. Konuklara lokum ve kurabiye türü bazı ikramlarda bulunuluyor. Güzel bir programa ağız tadıyla başlamak da güzel bir şey. Giriş salonunda nefis bir hat sanatı sergisi açılmış. Bizler de bu sergide bir gezinti yapıyoruz. Etrafımıza baktığımızda öğretmen ve öğrencilerin misafirleri karşıladıklarını görüyoruz. Gelen misafirlerle ön kabul salonunda kısa hoş sohbetler ediliyor. Kapıdan girenlere şöyle bir bakıyoruz. Üsküdar Müftüsü Sayın Mehmet Gök'le Profesör Doktor İsmail Lütfi Çakan Beyler teşrif etmişler. Kaymakam Bey de teşrif etmiş, buradalar. Program saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlıyor.
Selam olsun asırlar öncesinden, kıtalar ötesinden gül kokularını bizlere gönderen kutlu elçiye. Salat ve selam onun, ashabının, ehli beytinin üzerine olsun. Selam olsun, selam olsun onun güzel kokusunu alabilen kutlu insanlara selam olsun.
Selamlama ne kadar da hoştu. İsmail Lütfi Çakan Hoca günün anlamıyla ilgili bir konuşma yaptı.
Allah'a hamd, onun sevgili Resulü, örnek kulu Hazreti Muhammed Mustafa'ya salatu selam ederek sözlerime başlıyorum.
Sen Yoktun şiirini seslendiren bu genç kızımız duyguları harekete geçirdi.
Sen yoktun sultanım. Hazreti Adem'deydi nurun. Önce cenneti, sonra yeryüzünü şereflendirdin. Adem nuruna affedildi. Arafat bu affa şahitti. Sen yoktun, Nuh'un gemisindeydi nurun. Dalgalar yeryüzünü boğarken, toprağın bağrındaki su gökyüzüyle buluşurken ve bu bir ilahi azap derken, Allah nurunu taşıdı bin bir sebeple. Tufan nurunu selamladı edeple. Sen yoktun. Hazreti İsmail'in alnındaydı nurun. Kimsesiz bir dua yükseldi kimsesiz çöllerden. Rabbimiz dedi, onlara kendi içlerinden senin ayetlerini okuyacak, kitap ve hikmeti öğretecek onlara, onları temizleyecek bir elçi gönder. Amin dedi on sekiz bin alem. Nurunla aydınlanan minicik ellerini semaya kaldırarak amin dedi İsmail. Hira Nur Dağı amin diyerek ayağa kalktı. Medine'den adı Uhud olan bir amin yankılandı Sevr Dağı'nda. Sen yoktun sultanım. Hazreti İsa Ahmet diye muştuladı seni. Alemlerin efendisi diye sana seslendi. Artık ben sizinle çok söyleşmem dedi havarilerine. Çünkü bu alemin reisi geliyor. Bekleyin, Ahmet geliyor. Kainata rahmet geliyor. Havarilerin yüzünü okşayan, ölüleri dirilten bir nefes oldun. Ama sen yoktun.
Ve bir gelişin vardı ya Resulallah, bir inişin vardı yeryüzüne. Önünde Cebrail, ardında yalın kılıç melekler, bir inişin vardı yeryüzüne. Yetimler en huzurlu geceyi geçirdi belki de. Öksüzler annelerine sarıldı doya doya. Sonra bir sessizlik kapladı seher vaktini. Her şey suspus olmuştu. Hadi diyordu yıldızlar, hadi diyordu ay. Kainat bir isim duymak istiyordu. Ve bir ses yükseldi Amine'nin evinden. Muhammed, karanlıklar aydınlığa bıraktı yerini. Muhammed, melekler öptü o nurdan ellerini. Muhammed, seni yaratan Allah'a kurbanız ey Dürri Yekta. Sana o adı veren Rahman'a kurbanız. Artık sen vardın. Susuz topraklara rahmet indi seninle. Annenden sonra anne Halime sevindi seninle. Yağmura mı ihtiyaç var? Kaldır şehadet parmağını, yağmurları salsın Allah. Sonra tut ağacın yaprağını, köklerini çıkarttırıp yanında yürütsün Allah. Yeter ki sen iste. Sen iste ya Resulallah. De ki ben kimim? Dağlar taşlar dile gelsin. Dilsiz çocuklar ellerinden tutup ente Resulullah desin. Ey Rabbimiz! Resulünü anışımızdan haberdar et. Ona binler salat, binler selam. Habibine makamı Mahmud'u ver. Ona vesileyi lütfet. Onu refik-i alaya yükselt. Bizi de affet. Onun hatırını affet. Zatının hatırını affet. Ne olur affet bizi. Bizi affet.
Bu gecede enstrümanlar da Efendimiz adına çaldı söyledi.
Rüyada görüştür bizi, murada eriştir bizi. Mevlam sen kavuştur bizi, Muhammed'e, Muhammed'e. Mevlam sen kavuştur bizi, Muhammed'e, Muhammed'e.
Bu da koronun salatu selamı.
Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Program neyle noktalanıyordu? Ne diyelim, her şey çok güzeldi. Sağ olun gençler, sağ olun liseliler. Sizler bu programla bizleri memnun ve hoşnut ettiniz. Allah da sizleri hoşnut etsin inşallah. Aç herkese açabildiğin kadar sineni, ummanlar gibi olsun. İnançla geril ve insana sevgi duy. Kalmasın alaka duymadığın ve el uzatmadığın bir mahzun gönül.